Furkan uzun top döndü şimdi Mustafa aldı. Mustafa'nın şutu. Mustafa mükemmel bir şut çıkarttı. Yaklaşık otuz metreden top kalecinin sağından gol oldu. iki bir oldu. Evet. Yıldırım Spor oyuncusu Peter. Bir tehlike Taybo. Taybo indirilen topu köşeye bıraktı Taybo. Kalecinin müdahalesi de imkan bırakmayacak şekilde golü attı. Ardışlı kez iki sıfır öne geçti. Haluk, İlker, Hamit, Hamit, Hamit çok güzel bir aşırtma vuruşla dördüncü golü kaydetti. Direkt kaleye vuruş. Oha! Bu nasıl gol ya? Başlama vuruşuyla birlikte kaleye gönderilen top gol oldu. Keferispor iki bir öne geçti. Kalecinin önde olduğunu gördü. Golü atan oyuncu.